Merhaba dostlarım, hepiniz yepyeni bir Archero videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Archero'da sıradaki güncellemede oyuna eklenecek olan yeni kahramanımız Mulan'ın geldiğini haber vermek için bulunuyorum. Ee, açıkçası haberi de ben tam olarak şu an öğrendim. iki saat önce Archero'nun resmi Facebook sayfasından bir gönderi paylaşıldı. Bir video şu anda ekranda dönüyor zaten, görüyorsunuz siz de. Mulan'ın dans eden üç tane figürü, altında da üç tane silah. Diyor ki bize Mulan'ın kullanacağı silahı bilin. Bilirseniz de size toplamda bilenler arasından beş kişiye Mulan'ı hediye ediyoruz ve yirmi kişiye de yüz elmas veriyoruz. Sistem bu şekilde. Peki bu testlerin, bu yarışmaya nasıl katılıyorsunuz? Archero'nun resmi Facebook sayfasına gidiyorsunuz. Açıklama kısmında linki var. Buna gittikten sonra en üstte bir gönderi var. Bu gönderinin yorumuna kullanıcı I D'nizle beraber seçtiğiniz şıkkı yazıyorsunuz ve eğer doğru cevap bildiyseniz ve eğer kazanırsanız hesabınıza Archero geliştiricileri Mulan'ı ya da elmasları yatırıyorlar. Peki kullanıcı I D'nizi nasıl bulabilirsiniz? Ana ekranda ayarlar butonuna bastığınız zaman en üstteki sayılar sizin kullanıcı I D'niz oluyor. O sayıların tamamını yazıyorsunuz ya da A ya da B ya da C yazıyorsunuz ve bu sayede teste, yarışmaya artık neyse katılmış oluyorsunuz. Ee, söylenecek fazla bir şey yok. Bu üç silahtan herhangi bir tanesini kullanacağını biliyoruz. Sadece başka bir bilgimiz yok. Bu silahlarda arbalet, trident ve kılıç galiba. Yani kılıç olacağını pek sanmıyorum ama olabilir, neden olmasın. Başka bir karakter, başka bir tarzda bir karakter olabilir. Bakalım ilerleyen güncellemede göreceğiz. Güncelleme ne zaman geleceğini de şu anda bilmiyoruz dostlarım. Ve bütün bunlar yaşanırken tabii siz de dünyanın en kısa videosunu izlediniz. Hepinize beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu şekilde videolardan, buglardan, rehber falan bunlardan daha hızlı haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Ve tabii ki buradan katıl butonu destekçilerim olan İsmail Ergin, Okan Şahin, Serkan Tarhan ve Burak Kuşçu'ya çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın.